Merhabalar. Bugün bir R L devrenin analizini yapacağız. T büyüktür sıfır için V T gerilimini bulmamızı istemiş. Ve burada e, burada akım kaynağımızın basamak fonksiyonu var. Birim basamak yani U T fonksiyonu. Bu şu demek. T küçüktür sıfır için e, bu fonksiyonun sonucu sıfır. T büyüktür sıfır için de bu fonksiyonun sonucu bir demek. Yani burada başlangıç e, koşulunda t küçüktür sıfır yaparken devreyi analiz ediyorduk. Burada analiz etmemiz gerekmeyecek çünkü kaynağın bir şey, bir akım vermediğini söylüyor. O zaman t küçüktür sıfır için sıfır ise buradan I ile sıfır eksi ve V sıfır eksinin e, ikisinin de sıfır olduğunu görebiliriz. sıfır amper volt. Yani I ile sıfır artı da V sıfır artı da aynı şekilde sıfır amper ve volt. Tamam. O zaman direkt t büyüktür sıfır için analiz yapalım. Yani alalım devreyi bir daha. T büyüktür sıfır. Şöyle alalım. Bakalım şimdi. Burada ne yapabiliriz? Ee, paralel bir devre bu. Yani önce eşdeğer direnci bulalım. yirmi ve beşten. R eş eşittir yirmi çarpı beş bölü yirmi artı beşten ne çıkar? yüz bölü yirmi beş, o da dört yapar. dört olmuş. Tamam. Devreyi bir daha çizelim o zaman. Şöyle. Hatta alayım direkt. Şunu sileyim. Bunu sileyim. Burası da yirmi değil dört oldu. dört. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Ee, şöyle kaynak dönüşümü yapsak. Yani veya şu şekilde göstereyim daha net belli olsun. yirmiyi sileyim buradan. Kaynak dönüşümü için daha kolay gözükür. Burası beş değil de dört. Ha. Şimdi burada iki tane kol var. Ee, tek bir çevre alacak hale getirelim bunu. Yani şu akım kaynağıyla paralel olan direnci gerilim kaynağına dönüştürürsek daha kolay buluruz. Onunla nasıl yapacağız? Direnci alacağız paralel olanı. Seri bağlayacağız. Akım kaynağı da gerilim kaynağına dönüşecek. Direncimiz dört ohm'du. Burada da bir gerilim kaynağı oluşacak. O da on altı U T olacak. Yani direkt buraya on altı volt da diyebiliriz artık. Zaten dönüşmüş oldu. T büyüktür sıfır için analiz yapıyoruz. O zaman bu devreyi bir analiz edelim. Tek bir çevre alalım. Devreyi bitirmiş olalım. Şöyle çevre alırsak. Eksi on altı artı dört i ile, zaten seri olduğu için bütün geçen akım i ile, artı sekiz d i ile bölü dt eşittir sıfır. İ L'nin katsayısını her zaman bir yapalım dedik. O zaman bölü sekiz, bölü sekiz, bölü sekiz. Yani ne olur? D I L bölü D T artı bir bölü iki çarpı I L eşittir iki olur. Burası eksi ikiyi de karşıya atarsak iki olur. Buradan bir e, I N artı I F yapalım. I T'yi versin o da. I N için yazıyorum. S artı bir bölü iki eşittir sıfır. S buradan eksi bir bölü iki çıkar. I F için yazalım. sıfır artı bir bölü iki çarpı A eşittir iki. ikiyi karşıya attık, çarpı iki. Buradan A eşittir dört oldu. Tamam. K çarpı E üzeri S T artı A amper eşittir I T idi. Buradan A'mız dört. S'imiz eksi bir bölü iki. O zaman devreyi, denklemi bir daha yazalım şuraya. K çarpı E üzeri eksi sıfır virgül beş T artı dört amper eşittir I T idi. Buradan T'ye sıfır verirsek bu I sıfır olur. Yani I sıfır neydi? Burada sıfırdı. O zaman tekrar yazalım onu. Şöyle olsun. K çarpı E üzeri eksi sıfır virgül beş çarpı sıfır artı dört eşittir e, sıfır olacak. Burası bir yaptı. Bu dördü de karşıya atarsak eksi dört yapar. Yani K eşittir eksi dört olur. Tamam, onu da bulduk. Tekrar yazalım. Eksi dört çarpı E üzeri eksi sıfır virgül beş T artı dört amper eşittir I ile T oldu. I ile T'yi bulduk. Ama bizden istediği neydi? V T gerilimini istiyordu. Şimdi şunu bulduk. I ile T'yi bulduk. Tamam. Ee, buranın gerilimini bulmamız lazım. Yani buradan geçen akımı bulacağız. O zaman şöyle yapalım. V L eşittir L çarpı D I L bölü D T idi. Ee, bobinin geriliminin denklemi. Bunlar paralel değil mi? Paralel kollarda ne olur? Gerilimler eşit olur. Burası V, burası V, burası da V olur. O zaman buradan bir şey bulalım biz ilk başta. V L'yi. Ondan sonra aynı şekilde V olduğunu söylemiş olalım. Şunu kopyalayayım direkt. Yukarı şöyle. Şimdi bu bizim I L'miz de. I L elimizde var. Bunu bir L ile çarpacağız. Bir de türevini alacağız. Yani L kaç? sekiz Henry. sekiz çarpı. Türevi alırken ne yapıyoruz? Ee, yukarısı katsayı olarak geçiyor ve denklemin aynısını yazıyoruz. dört de t'ye bağlı olmadığı için dört de sıfırlıyoruz. Yani şöyle direkt katsayı yazayım. Eksi sıfır virgül beş çarpı eksi dört çarpı e üzeri eksi sıfır virgül beş t olduğu zaman bu bize V L T'yi verecek. O da ne olur? sekiz çarpı e, eksi dört eksi otuz iki. Onu da ikiye bölersek eksili haliyle on altı çarpı E üzeri eksi sıfır virgül beş T volt eşittir e, V L T, yani eşittir V T yapar. Buranın voltajını bulmuş olduk. Ee, akımı da isteseydi tekrar yirmi ohm'a bölerek akımı da bulabilirdik ama istememiş. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.